YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon aşırı ısınma hatası çözümü nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Samsung telefona fazla uygulama yüklü ise telefondan kaldırın. Maksimum güç tasarruf modunu aktif edin. Aşırı ısınma hatası yetkili servis desteği alabileceğiniz bir sorunu da ifade edebilir. Yani Samsung telefonunuz aşırı bir şekilde ısınıyorsa ve bu ısınmanın önüne geçemiyorsanız tabi bir süre kadar Samsung telefonu kesinlikle kullanmayın. Birazcık soğumasını bekliyorsunuz. Çok fazla uygulama yüklüyse ya da aynı anda bunları aktif bir şekilde kullanıyorsanız bu da aşırı ısınmasına Samsung telefonunuzun neden olabilir. Bunların mutlaka kontrol edilmesi gerekirse de Samsung telefonunuzun yetkili servislerinden destek alınması gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.